Rutin diş hekimi kontrol aralığı ne sıklıkta olmalıdır? Standart olarak 6 ay şeklinde nitelendirilmekte. Ama bazı vakalarda genç yaştakilerde ağızda problem yoksa, ağız işlevini gayet iyi yapabiliyorsa eğer, hasta senede bir defa çağrılmakta. Diğer yandan 3 ayda bir kontrol edilen vakalarda bulunmakta. Genel olarak şu da söylenebilir. 6 ayda bir diş hekimine mutlaka kontrol olunmalı. Senede mutlaka bir kere diş taşları temizletilmeli. Ağız florlatılmalı. Genel anlamda asitli gıdalardan mutlaka uzak durulmalı ve şeker alışkanlıkları minimize edilmeli. Doktorun kontrolü dahilinde olmadan hiçbir şekilde kimyasal ajanlar, gargaralar, bilinmedik diş macunları veya denetimi yapılmayan ürünler kullanılmamalı. Mutlaka doktorun tavsiye edeceği ürünler kullanılmalı.